Tohumlar fidana fidanlar avuca Ağıçları ormana dönmeli yurdumda Yuvadır kuşlara öptüdür topra Can verir doğaya ormanlar yurdumda Bir tek dal kırmadan ormansız kalmadan her insan bir fidan Dikmeli yurdumda Yuvadır Kuşlara Örtüdür Toprağa Can verir doğaya Ormanlar yurdumda Yuvadır Kuşlara Örtüdür toprağa Can verir Doğaya Ormanlar yurdumda Bir tek Ormansız kalmadan her insan bir fidan dikmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya ormanlar yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan her insan bir fidan dikmeli yurdumda kuşlara ölçülü toprağa can verir doğaya